Senin demin verdiğin örnekten, biraz çok yakınındaki Hı -hı. bir şeyden gideyim. İşte hangi yıldız satışçılar Hı -hı. aslında neye benziyor? Ya da bir e, hangi aday profilini içeriye aldığımızda yıldız satışçı olma ihtimali Hı -hı. daha yüksek. Bunu aday verisi ve çalışan verisini birleştirdikten sonra aslında Hı -hı. analiz etmeniz mümkün. Yani bugün benim yıldız satışçılarım adayken neye benziyorlardı? Yıldız olmayan satışçılarım yani Hı -hı. performans veya bağlılık problemi yaşadığım satışçılarım adayken neye benziyorlardı? E, neler ayrıştırıyor? Yani işte gerçekten genel yetenek sınavından yüksek yapması mı, işte kişilik envanterinde Hı -hı. bunu belli bir kişilik profiline e çıkması mı yoksa çok farklı şeyler mi? Yönetici yaş farkı mı? Bizim yani yaptığımız mi? şeylerden bir tanesinde mesela şu çıktı, yani bu örneği veriyoruz. E, kişilik envanterleri veya genel yetenek sınavından Hı -hı. ziyade e, ön lisans mezunları üniversite mezunlarına göre çok daha yıldız potansiyeli yüksek olan şeyler of, çıktı. E, Düşündüğümüzde çok mantıklı değil. Yani Hı -hı. üniversite mezunları daha az kalifiye ya da daha az bilgili değiller. Ama bir motivasyon faktörü var. Yani kağıt üstünde o işi hı hı. daha iyi yapabilir değil. Ön lisans mezunları daha çok motive oluyorlar. 12 kat daha fazla işe bağlılar. Ee, satış potansiyelleri de %10'dan daha fazla. Yani nereden bakarsak bakalım. Daha fazla ciro üretiyor, işte turnover'ı düşürüyor gibi.